Ahmet Kaya'ya yılın sanatçısı ödülünü vermek için Magazin Gazetecileri Derneği tarafından düzenlenen ödülde yaşananları, ödül töreninde yaşananları kastediyoruz. O anları ve sonrasını ekrana getiriyoruz. Şimdi önce sonra üzerine konuşacağız.
Halimi hiç.
Bu da bizim gurur mutluluk tablomuz olsun.
Ve yılın müzik yıldızı Ahmet Kaya.
Teşekkür ederim. Ben bu ödülü yalnızca kendi adıma değil, bu ödülü İnsan Hakları Derneği adına, bu ödülü Cumartesi Anneleri adına, bu ödülü magazine emek veren bütün insanlar adına, bu ödülü bütün Türkiye halkının adına alıyorum. Önümüzdeki kasette Kürt asıllı olduğum için Kürtçe bir şarkı yapıyorum ve Kürtçe bir de klip çekiyorum. Ve bu klibi yayınlayacak yürekli insanların olduğunu da biliyorum. Ederim.
Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere. Elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden. Artık sürersin bir sefa. Ne cismim kaldı ne cefa. Şikayet etmem bu defa. Dişimi sıkar giderim. Bozar mı sandın acıları? Belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim.
Sana yazdığım şarkıyı sazımdan söker giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim.
Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü savunduğumu söyledim. Binlerce yıl daha bölünmeyeceğini savunuyorum ama Kürt realitesini sahiplenmek ve kabul etmek zorundadır bu ülke. Bunu söylüyorum, bu kadar yani. İşte devlet işte şey yani alsınlar götürsünler gidiyor.
Evet, Ahmet Kaya'nın kendi hayatındaki ve Türkiye'nin Ahmet Kaya ile macerasındaki kırılma noktası işte o geceydi. O geceden sonra her şey değişti. İşte o konuşmasının son bölümünde de söylüyordu ya, Kürt realitesi. Onun için o linçe uğramıştı orada ve daha önce yaptığı konuşma, Kürtçe klip meselesi. Şimdi bizim bu yayını yaptığımız dakikalarda ve saatlerde ekranlarda çevirirseniz TRT 6'te Kürtçe yayınlar ve Kürtçe şarkıların olduğunu göreceksiniz. Kürt realitesi ise Türkiye'de sağcısından solcusuna bütün liderlerin dilinde artık kullanmaktan bile imtina ettikleri, yani gereksiz buldukları kabul edilmiş bir gerçeklik haline çoktan dönüştü. Ama o gün Ahmet Kaya'nın hayatını değiştiren sözcükler oldu onlar. Ve Türkiye'yi terk etmek zorunda kaldı. Sonrasında büyük acılar yaşadı ve çok ama çok genç yaşında belki de bu yaşadığı acıların sonunda Paris'te hayatını kaybetti.